Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle kaç gündür geçti ve son, sonra Brawl Stars video çekiyorum. Şimdi sizlerle Buzz oynayacağız. İlk defa ilk defa Buzz'la oynayacağım. Ee, tek hesabı seçelim ve oynayalım. İlk defa oynayacağım. Tamam. Bu nasıl ka- karakter? Aha. Vuruyor. Böyle vuruyor. Ee, bekle. Tamam, devam ediyoruz. Oo, boss var. Oyunu kaç gündür oynamıyorum. Aha, kazandım. Tamam, devam ediyoruz. İlk defa oynadım. Oo, bu ne? Kupa kutusu. Neymiş? Aha. Şimdi sizlerle Stars'ı açacağız. Hadi. Aha, destansı. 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 Hadi gizemli ol ya da efsanevi. Destansı ol. İyi. Tamam. Yine oynayalım. Bu defa yine oynayacağım. Oo, bazen hiper şarjı var imiş. Ultisi ne ya? Ultisini hiç görmedim. Ay, yine görebilmedim. Bilmedim.
Oo, kupa, kupa kutusu ne ya acaba? Ee, bekle. Bekleyin bir dakika. Evet arkadaşlar. Heh. Bazı çok oynattı. Şimdi başka karakterle oynuyor. Adı neydi? Grom. Bir de bununla oynuyor. Hadi. Ay. Ee, bu ee, ben çok iyi oynadım. Çok iyi oynadım ben. Evet. Bu koltuğun olmuş ya. O, oyunu kaç gündür oynamıyorum. Aha. Bunun adı neydi? Ee, tamam. Birinci olduk.
Ee, şimdi ne yapalım? Aha, Willow, Willow. Bu arada bu karakter adı Bonnie. Adı Bonnie'ymiş. Şimdi Willow ile oynuyor. Çünkü Stars'ı gelecek, yine açacağız. Tamam. Ee, heh. Heh. Aha, gazı öldürdük. Şimdi dört tane adam kaldı. Oo. Oh, dördüncü olduk. Olur öyle şeyler. Ve hemen Stars'a hemen Stars'a atalım. Hadi efsanevi. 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 Süper Ender. Efsanevi ve efsanevi. Yok. Güç puanı. Şimdi Colette oynayalım mı? Hadi lan bir defa. Bir defa da bununla oynayak. Sonra video bitiriyorum. Kaç gündür video atmıyorum ya ben. Ee, hadi. Bu kim? Clancy neydi ya? Of. Unuttum. Tut tut.
Aha. Ay. Ulti başa gitti. Ya kaç gündür Brawl Stars oynamıyorum ben. Kazandık. Ve bu kadar. Ve umarım video beğenmiş, beğenmiştiniz. Yok, konuşamıyorum. Ve alttan abone olmayı unutmayın ve like atmayı. Eğer video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve bay bay.